Mutlak değer A, 1 veya 1'den büyük, 10'dan küçük bir gerçek sayı ve n bir tam sayı olmak üzere A çarpı 10 üssü n gösterimi bilimsel gösterimdir. Aşağıdaki tabloda bir bitkinin aylık uzama miktarları verilmiştir. Buna göre bu bitkinin tablodaki 3 aylık toplam uzama miktarının milimetre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Tablomuzu incelediğimizde bitkinin Nisan ayında 0 tam binde 81 çarpı 10 üssü 4, Mayıs ayında 0 tam %19 çarpı 10 üssü 3 ve Haziran ayında 0 tam 10 binde 25 çarpı 10 üssü 5 milimetre kadar uzadığını görüyoruz. Öncelikle sayılarımızı toplayabilmek için onun aynı dereceden kuvvetiyle çarpım şeklinde tekrar yazalım. Onun 3. kuvvetiyle çarpım şeklinde yazarsak sayıları topladığımızda 10'dan küçük ve 1'den büyük bir değer elde ederiz ve bilimsel gösterime uygun olacaktır. Hemen düzenleyelim ifadelerimizi. Nisan ayındaki uzama 0 tam binde 81 çarpı 10 üssü 4 olarak verilmişti. Biz bunu 0 tam %81 çarpı 10 üssü 3 olarak ifade edebiliriz. Haziran ayına bakıyorum. Haziran ayındaki uzama miktarı 0 tam 10 binde 25 çarpı 10 üssü 5 olarak verilmişti bize. Biz bunu 0 tam %25 çarpı 10 üssü 3 olarak ifade edebiliriz. Şimdi bu sayılarımızı 10 üssü 3 parantezine alarak yazalım ve işlemimizi gerçekleştirerek bilimsel olarak gösterelim. Parantez içinde yazıyorum. 0 tam %81 artı 0 tam %19 artı 0 tam %25, kapattım parantezimi, çarpı 10 üssü 3. Parantez içindeki bu ondalık sayıları topladığımızda 1 tam %25'e eşit olduğunu görürüz. Öyleyse ifademizi 1 tam %25 çarpı 10 üssü 3 olarak ifade edebiliriz. Belirtildiği gibi birden büyük ve ondan küçük bir değerle onun bir kuvvetini çarpmış olduk. Öyleyse cevabımız 1 tam %25 çarpı 10 üssü 3 olmalıdır. Yani A şıkkı.